Arkadaşlar merhaba, ben Anıl. Bugün sizlere yine bir ekran kartı üzerine video çekmek istedim ama bu sefer ekran kartınızı değiştirme ya da bulunan mevcut ekran kartlarınız arasından istediğinizi seçme üzerine bir video hazırlamak istedim. Yardımcı olacağımı düşünüyorum. Bir programımız var elimizde. G P U diye bir program. bir buçuk megabayt, bir saniyede inip bir saniyede kurulabilen bir program. İndirme linkini yoruma koyacağım, biraz sonra bakabilirsiniz. Programımızın nasıl çalıştığına geçelim hemen isterseniz. Programımız bu. Tech Power Up. Giriyorum. Çok kısa. Hemen bir saniyede açılıyor. Bakınız, gördüğünüz gibi Nvidia iki gigabayt ekran kartım var. Ama işin komik tarafı, ben bundan önce bugüne kadar bu programı kullanmaya başlayana kadar Nvidia yerine Intel ekran kartını kullanıyormuşum ve bu da bana bir çok büyük sorunlar yaşatıyordu. Mesela oyun oynuyorum, oyunlarım donuyor, kasıyor. İstediğim verimi alamıyordum. Intel yerine Nvidia'yı seçtim. Bakınız iki bin kırk sekiz yani iki gigabayta döndü ama bakınız Intel'e tekrar dönelim. Belli bile değildi ne kadar oldu. Nvidia'ya döndüm. Programı kapattım. Sonra olup olmadığından emin olamadım. Bilgisayarı birkaç kere tekrar başlattım. Yani inanamıyordum aslında iki gigabayt olduğuna. Çok mutlu oldum. Oyunlar oynamaya başladım ve gerçekten eskisi kadar donmuyordu. Hatta hiç donmuyordu. Ben bu programın size yardımcı olabileceğini düşünüyorum. Ekran kartınızın doğru olduğunu düşünseniz bile bir kontrol etmenizi tavsiye ederim. Çok teşekkür ederim dinlediğiniz için. Takipte kalın. Gördüğünüz gibi gözümüzde çok büyüttüğümüz ekran kartını değiştirmek bile sandığınız kadar zor değil.